Merhaba, Yolplus Anonim Şirketi 2005 yılında kurulmuş, personel taşımacılığı hizmeti veren bir şirket olarak yoluna devam etmekte. 2015 yılında kurumsallaşma planı çerçevesinde genel müdür olarak benim atanmamla beraber kurumsal planın içerisine girmiş. 2020 itibariyle de 48 müşteriye 400 araçlık bir filoyla hizmet vermeye başlayan şirkettir. Özellikle dikkat ettiğimiz, benim yönetimimdeki 5 yıllık serüvende dikkat ettiğimiz en önemli husus müşteri odaklı yaklaşımlar ve empati yapabilmek. Müşteriler ne istiyor ve biz müşterilere ne verebiliriz? Bölgesel olarak baktığımızda müşteri odaklı yaklaşımlar ve müşterinin ne istediğini bilen yaklaşımlarla ilerlediğimizde aslında müşterilerle kurulan bu ikili ilişkiler ve diyaloglarda muhteşem iletişimle muhteşem işler başaran bir ekip ortaya koyduk. Her gün puantajını düzenli gönderen, her gün araç giriş saatlerini 3 vardiya olarak, sabah akşam olarak takip eden ve mutlaka müşterisine her an ileten, hangi saatte girdi, sürücüsü nedir, cep telefonu nedir, plakası, marka modeli nedir, düzenli bir şekilde günlük puantajını ileten, finans olarak günlük bütçesini de ileten nadir şirketler arasında yerimizi aldık. İstatistik her şeydir. Yolplus istatistiğe kesinlikle önem verir. Müşteri şikayetleri, puantaj, finansal günlük bütçe hareketleri, harita rota optimizasyonları ve hep belgeye dayalı ve mutlak belgeye dayalı iletişimle müşterilerimizle çok sıkı bir diyalog halindeyiz. İyi bir iş sistemi geliştirdiğimizde bunların hepsini sağlayacak güce sahip bir şirket haline geldik. Bugün de 600 kişiye istihdam yaratan saygın markalar arasında yerimizi aldık.